Nasıl bir denklem üzerine?
Yani şimdi o son söylediğimle bağlantılı Suriye özelinde, yani dış politika dediğimiz zaman aslında bir süredir içerisinde patlamaların, bu tarz saldırıların girdiği denklemin baş köşesine Suriye'yi koyuyoruz bir süredir. Suriye'de olan olayların Türkiye'ye yansımaları veya yani şunu aslında çok dikkatlerden kaçırıyoruz. Bunu ben bir hatırlatma babında tekrar söyleyeyim. Bakın Esed, Beşar Esed, Suriye'de kriz başladığında ve uluslararası toplum muhalifleri meşru olarak gördüğünü açıklamaya başladığında ben bu ateşi bütün Orta Doğu'ya yayarım diye bütün herkesi tehdit etmişti. Yani açık bir şekilde ben bu ateşi her tarafa yayarım diye tehdit etmişti. Şimdi bu tehdidi de biz çok çabuk unuttuk. Ondan bölgenin çok farklı yerlerinde yaşanan bu tarz acı olaylarda Esed rejiminin izlerine bakmaz olduk. Ama bence bunu kaçırmayalım. Esed çünkü yani Esed rejimi dediğimiz yapı veya Suriye devleti bir istihbarat devleti. Yani Orta Doğu coğrafyasında birçok karanlık istihbarat odaklanmaların merkezi konumundaki bir ülkeydi uzun bir süredir. Yani birçok işte faili meçhulün, saldırıların, suikastlerin, yabancı savaşçı hareketlerinin, örneğin Irak'ın işgali sırasında Irak'a yabancı savaşçıların taşınması Suriye rejiminin büyük oranda sorumluluğundaydı. Bu konuda Amerika Birleşik Devletleri ve hatta daha sonra Esed rejimine destek verecek olan Maliki bile, Irak Başbakanı Maliki bile Suriye rejimini bu yüzden suçlamıştı. Yani Esed rejimi dediğimizde aynı zamanda yabancı savaşçılarla, ki bunların bir kısmı daha sonra DAEŞ'e katıldı veya DAEŞ'in kurulmasında etkili rol üstlendi. Onlarla ciddi bağlantılara, istihbari bağlantılara sahip bir yapıdan bahsediyoruz. Bu sebepten birçok farklı ülkede, komşu ülkede operasyonel kabiliyeti olan bir ülkeden bahsediyoruz. Onun için o şeyi yadsımayalım. Esed rejiminin bunun bir tarafında olabilme ihtimalini bence yadsımayalım. Yani Esed rejimi direkt kendi adamlarıyla yapmaz. İşte PKK ile ilişkisini biliyoruz. Yani çok yakın zamanda çok ciddi ilişkiler içerisinde olan, hala bu